A B D Başkanı Obama'ya Nobel Barış Ödülü verilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Obama'yı başa getirenlerin verdiği bir karar bu. Ben daha evvel bu soru sorulduğu zaman Obama ilk başa geldiğinde söylemiştim. Niye Obama başa getirildi? Hiçbir zaman büyük bir devletin başına, hatta küçük bir devletin başına böyle rastgele birisi gelmez yani. Bir büyük güç karar vermeden kimse ne başbakan olur ne reis-i cumhur olur. Bunlar laftır sadece. Laftır yani. Büyük güç tasdik etmeden ne başbakan olunuyor ne bakan olunuyor yani. Yalan söylemenin gereği yok. Şimdi Obama'ya bir güç karar verdi. Dünyada Amerika nasıl tanınıyordu? Irkçı, ırkçı çünkü siyahları böyle kölelik yaptırmış ve aşağılamış bir devlet. Irkçı ve terörist, zalim, saldırgan olarak, İslam düşmanı olarak tanındı Amerika. Şimdi bu iki imajı da değiştirmek için Obama gibi bir adam lazımdı. Geçmişi ataları Müslüman, Barack Hüseyin Obama, göbek adı Hüseyin. Güzel buldular yani. Hem de melez, biraz esmer. Bir yani ana, anne babasından birisi zenci, birisi beyaz, bir melez. Yani tam adamını buldular, seçtiler koca Amerika'da. Adam bulup onu geçmişi ataları Müslüman olan, böylece yani bakın biz adı Hüseyin olan, geçmişi Müslüman olan bir insanı biz Amerikan başkanı yapıyoruz. Yani biz İslam düşmanı değiliz mesajı vermek için. Ve yarı zenci birisini başkan yapıyoruz. Yani biz ırkçı değiliz mesajını vermek için. Ve Bush neden seçilmişti? Çünkü e, o zamanki proje bir yumruk, demir yumruk bir adamı gerekli kıldı. Proje savaşı gerektiriyordu çünkü. Yani Büyük Orta Doğu Projesi'nin birinci basamağı. Savaşı gerektiriyordu. Yani vuracak. Onun için Bush gibi bir adam lazım. Onu seçmişlerdi. O lobiler onu seçtiler. Şimdi ise ikinci basamağa geçildi. Artık vurmadan ziyade barış yoluyla zaten hakimiyetini sağladı orada. Sıra ikinci, ikinci basamağa geldi. Artık yumuşama. Biraz daha normale bindirme. Bu basamağa geldi. İkinci basamakta oldukları için Bush'u tekrar seçmedi ve onun gibi birini seçmediler. Obama gibi yumuşaklığı ile güya tanınan, tanıtılan birisini seçtiler. Nobel ödülü verilmesinin sebebi de o. Yani sanki hakikaten de barış sever bir insanmış da o mesajı vermek için Nobel ödülü bile veriyorlar ki ispat etmiş oluyorlar yani. Yani hakikaten de barış sever bir insandı. Afganistan'da hala kan akıyor, Irak'ta hala kan akıyor. Ne değişti? Bir yıl oldu başa geçti. Bir şey değişti mi yani?